Bugün Boris F X'in Sapphire plugini ile videomuza lens flare ekleyeceğiz. Özellikle sokak lambası, ters ışık ve benzeri ışık örneklerinde etkileyici sinematik sonuçlar alabileceğimiz bir eklenti. Ayrıca anamorphic özelliği olan sinema lenslerinde çekim yaparken doğal olarak lens flare oluşur. Burada yönetmenler filmin diline uygun görürlerse bu tarz lenslerle çalışırlar. Biraz da zevk meselesi. Biz burada V F X aşamasında kendimiz bu etkiyi vereceğiz. D S L R ya da herhangi bir kamera ile çektiğiniz görüntülerde bu tekniği kullanarak etkileyici sonuçlar alabilirsiniz. Geçelim After Effects'e. Kamera hareketi olmayan sabit görüntüme öncelikle sarsıntı ekledim. Stabil bir videoya track yapmanın, e, anlamı yok. Bunun için pozisyon kısmına Wiggle Expression yazdım. Değerleri deneyerek buldum. Sarsıntı sonrası görüntünün içeri girmemesi için de scale değeriyle boyutunu birazcık büyüttüm. Artık efekti uygulamaya hazırız. Sağ tıklayıp Effects kısmından Lens Flare efektimi atıyorum. Load Preset deyip hazır gelen Lens Flare'lere bakıyorum. İçlerinden ben bunu beğendim. Favorilere de ekleyebiliyorsunuz. Lens Flare'i seçtikten sonra Edit Mocha diyorum. Tabi öncesinden Resolution'un full olduğundan emin olun. Daha sağlıklı bir işlem yapması için bu önemli. Sol üstte grup içinde Pivot ve Hotspot'ı görüyoruz. Burada Pivot'la bir işim yok. Bu yüzden gizledim. Eğer log ya da çok flat bir video üzerinde çalışacaksanız tavsiyem klasik panelinden görüntüye kontrast bir look vermeniz olacak. Track işlemleri kontrast bazlı çalışır. Daha hatasız bir sonuç için kontrast görünümü verip ardından track ve maske işlemlerinizi yapın. Daha sonra After'a geçmeden önce ayarları default'a çekebilirsiniz. Burada hotspot'ı yerleştirdikten sonra sadece transform'u aktif ederek track işlemine başlıyorum. Bu işlem ekran kartı ve sisteminizin hızına göre bir sürede bitecektir. Track işlemim bitti. Başta attığım look'u geri alıp kontrol S ile işlemi kaydederek After Effects'e geri dönüyorum. Burada son bir işlem olarak Hotspot Uses Mocha kutucuğunu işaretliyorum. Buradan sonra isterseniz Lens Flare'in rengiyle de oynayabilirsiniz. Color grading sonrası sonuç.